Vaktiyle bir adam ağacın kalın bir dalına oturmuş, tam da oturduğu dalı dibinden kesiyormuş. Yoldan geçen bir bilge kişi bu manzarayı görmüş ve kendi kendine, bu cahil adam ne yaptığının farkında değil, kendine zarar veriyor. Eğer söz dinlerse ona bir iki kelam edeyim de belki aklı başına gelir diye düşünmüş. Adama seslenmiş. Hey dostum, bindiğin dalı kesiyorsun, düşeceksin. Bir dur da dinle, sana bir nasihatim var. Bilge devam etmiş. Sakın gücüne, kuvvetine aldanıp da kendinden zayıf olanları ezmeye kalkma. Unutma ki bu dünya gelip geçici. Yarın öbür gün, hesap gününde, bugün hor gördüğün o yoksul, en büyük sultanın bile yakasına yapışıp hakkını arayabilir. Eğer o gün geldiğinde itibarını korumak istiyorsan, bugün kimseyi kendine düşman etme. Saltanat dediğin nedir ki? Bir gün var, bir gün yok. Ama bir mazlumun ahı en sağlam tahtları bile sallar. Düşkünlere, çaresizlere zulmetmekten ateşten kaçar gibi kaç. Çünkü onların ahı seni öyle bir yıkar ki, utancından yerin dibine girersin. Hele ki küçük gördüklerinin eliyle devrilmek, onurlu insanlar için en büyük utançtır. Gerçek büyüklük, alçak gönüllülükte gizlidir. Tarihteki nice ulu kişi, taçlarını ve tahtlarını kibirle değil, akılla ve tevazuyla yüceltmiştir. Unutma, doğru işin sonu eğri olmaz. Eğer doğru söz duymak istersen, gönül kulağını aç ve dinle. Çünkü hayat, dinlemesini bilene en güzel nasihatleri fısıldar. Bu hikayeden çıkarılacak çok ders var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.